Merhaba arkadaşlar, ben Sumeyra Teymur. Bugün elimde yepyeni bir cihaz var. Bunun kutusunu açacağız ve birlikte inceleyeceğiz. Insta üç yüz altmışın Flow adını verdiği bunu özel bir çanta yapmışlar. Biraz daha derli toplu yapmışlar. Follow modu çok iyi olduğunu söylüyorlar. Kutu açma videolarını çok seviyorum. Yeni cihaz almayı ve incelemeyi çok seviyorum. Bu Insta üç yüz altmışın Flow adını verdiği telefon gimbalı. Bu markanın adını gömmek istiyorsanız serbestsiniz. Yani Insta üç yüz altmış nasıl bir marka adı? Bir kere zaten Insta deyince insanın aklına Instagram geliyor. Çok güçlü bir marka. Bence onun gölgesinde kalıyor. Insta üç yüz altmış sanki daha çok bir ürün gibi, bir marka isminden çok. Neyse, bu ismi vermişler artık, yapacak bir şey yok. Insta üç yüz altmış bugüne kadar hep action kameraları ve üç yüz altmış derece kameralar yapıyordu. Sonra bir baktık ki bir telefon gimbalı yaptılar. Ondan sonra YouTube videolarını falan izledim. Herkes böyle öve öve bitiremiyor. Tabii bir kısmı sponsorlu olanlar ama bağımsız yorumcular da gerçekten çok beğenmişler. O yüzden alayım bir inceleyeyim dedim. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi beni Instagram'dan takip edenler de bilirler. Ben günlük vloglar yaptığım için telefon gimbalına çok ihtiyacım oluyor. Şu anda aktif şekilde D J I'ın Osmo Mobile altı modelini kullanıyorum. Bu. Bu ürün geçen sene çıktı ama şu anda piyasadaki en iyi telefon gimballarından bir tanesi. Hatta bence en iyisi. D J I'ın ürünlerini zaten çok seviyorum. Bu cihazın <laughs> fonksiyonlarından memnunum ama tasarımından hiç memnun değilim. Şimdi bir kere böyle katlanıyor ve yani kocaman ve şekilsiz bir şey. Sonra burada telefon aparatı var. Şunu çıkarayım. Yani buna bir çözüm bulamadılar. Bu hala ayrı duruyor. Çantama koyduğum zaman kaybolmasından korkuyorum. Buraya taktığım zaman yine böyle şekilsiz duruyor falan. Ve kocaman olduğu için çantama sığmıyor. Aynı zamanda böyle sabit tutmak için de ayrı bir tripod aparatı var. Şimdi bunu takıyorum masada kendimi çekmek için. Böyle duruyor, okey. Ama kapattığım zaman kocaman. Her seferinde takıp çıkarmam gerekiyor. Bunu ayrıca yanımda taşımam gerekiyor. Dolayısıyla tasarımından memnun değilim. Bu ürünün tasarımı buna göre çok daha fonksiyonel görünüyor ve çok daha minik görünüyor. Bakalım gerçekte nasılmış. Şimdi kutuya geçelim. Kutunun üzerinde ürünle ilgili özellikler var. üç eksenli stabilizasyon, Deep Track üç nokta sıfır, foldable and portable yani katlanıyor ve taşınıyor. Auto mode, yerleşik selfie stick ve tripod, magnetik design, bütün gün giden batarya, akıllı tekerlek ve tek tuşlu açma. Şimdi geçelim kutuya. Kocaman bir kutusu var. Bu magnetik kutuları çok seviyorum ben. Ve evet. Yani ne, <laughs> ne hissedeceğimi bilmiyorum bu cihaza karşı şu anda. Güzel. Burayı şeffaf yapmışlar. Bu biraz değişik bir tasarım olmuş. Burayı şeffaf yapmışlar ve içindeki aksam çipler, mipler, kablolar falan bir şey görünüyor. Ve gerçekten de D J I Osmo Mobile altıya göre çok daha küçük görünüyor. Şöyle yan yana getirecek olursam. Ya bu yanında bayağı şekilsiz kaldı. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır herhalde. Çok küçük değil. Belki yüzde yirmi oranında falan daha küçüktür ama en azından daha şekilli. Kutuya döneyim. Kutunun yine bir şekilli açılma modu var.
Böyle. Bunun içinden çanta çıktı. Şöyle. Çanta yapmışlar. Bütün her şeyi de çantanın içine koymuşlar. Bence güzel. Bu ürün kutularını taşıma çantası koyma modasını D J I başlattı. Bence çok da güzel oldu. Çünkü her seferinde ayrı bir taşıma çantası almak zorunda kalıyorduk. Bir de her zaman tam uyumlu olmuyordu falan. Bez çanta olmasını tercih ederdim. Ama bu da fena değil. İlk ne çıkıyor? Bu tutma aparatı. Çok gerekli bir şey mi bilmiyorum. Şimdi bunu açayım. Bu böyle dönerek açılıyor galiba. Şöyle yapıyorsunuz bir de böyle. Çat diye açılıyor, çok iyi. Bu benim için okey. Ama eğer eliniz kocamansa bunu kavramakta biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü bayağı küçük. O yüzden böyle ekstradan bir cover yapmışlar. Çok gerekli mi? Bilmiyorum. Bence kaba oldu. Ben bunu kullanmam herhalde. Bunu böyle koyayım. Ee, bu Type-C to Type-C kablo. Bunlar çeşitli işte kağıtlar falan. Hmm, bu ne? Şimdi bu da Type-C to Lightning kablosu. Bu ürünün şöyle e, güzel bir tarafı var. Bu ürünü kullanarak telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Yani bu işte şarj kablosunu taktığınızda telefonu şarj ediyor. Mesela yanında birden fazla cihaz taşıyorum. Tabii ki de en hızlı telefonun şarjı bitiyor. E, yanında kablo falan olmadığında ya diyorum ki keşke bunların hepsi birbirlerini şarj edebiliyor olsa. Yani keşke bütün cihazlar birbirlerini şarj edebiliyor olsa, değil mi? O zaman hayatımız çok daha kolaylaşır yani. Ekstra yanımızda batarya falan taşımayız. Bu o işe yarıyor. Bu küçük bir ışık. Hani bu küçük ışıklar ne kadar işe yarıyor bilmiyorum. Genellikle pek bir işe yaramıyorlar ve böyle saçma sapan yüzü böyle sarı ya da beyaz şekilde aydınlatıyorlar ama bir deneyeceğim. Şans vermeden şimdi böyle önyargılı şekilde gömmeyeyim. Bu da telefon aparatı. Bu olayı hala çözemediler. Yine ayrı taşıyorsun. Yani bu buraya neden takılı olamıyor ya da bunu neden daha böyle küçük bir şey yapamıyorlar? Bu kadar herhalde. Tik tik tik. Bu ikisini yan yana koyup bir deneyelim. Şimdi bu ürünün ayrıca güzel bir tarafı da, hani hatırlarsanız az önce demiştim ki D J I Osmo Mobile altı ile beraber böyle bir tripod aparatı, zımbırtısı bir şey de taşımam gerekiyor ki bunu masaya koyduğumda böyle sabit durabilsin. Aksi takdirde sabit durmuyor. Burada onu çözmüşler. Çünkü yerleşik tripod var içinde. Böyle açıyorsunuz ve bu kadar. Fakat şunu söylemem gerekir ki şimdi bunun duruşu çok daha sağlam. Yani bu bakın sallanıyor ve gevşek. Şimdi eğer masanın üzerinde, yani düz bir zemin üzerinde ve ofis içerisinde ya da kapalı bir ortamda kullanıyorsanız hiç sorun yok. Ama eğer dışarıda, yani tam düz olmayan bir zemin üzerinde kullanıyorsanız veya çok fazla rüzgar ve benzeri bir şey varsa o zaman bu sabit durmaz ve sallanır. Çok da sağlam değil. Yani benim için iyi. Ben çünkü genellikle hep zaten kapalı ortamlarda kullanıyorum. Ee, ama eğer dışarıda kullanıyorsanız ekstradan buraya bir tripod aparatı da takabiliyorsunuz daha sağlam olması için. Ben onun için de yine Insta üç yüz altmışın kendi tripod aparatını, e, aldım. Bunu da açayım.
Bunu da açalım, takalım hemen. Bayağı sağlam duruyor ama ekstra ekstra bir sürü bir şey taşıman gerekiyor. Baksana kocaman. Ama bunu taktığım zaman şimdi bayağı sağlam oldu. Yani bu artık hiçbir şekilde devrilmez. Bir de her iki cihazda da dahili selfie stick var. Ki bu da çok güzel bir şey. Çünkü bazen hani bu aşağıda kalıyor. İşte biraz daha uzatman gerekiyor veya daha uzaktan kendini çekmen gerekiyor ya da daha aşağıda çekmen gerekiyor. Onlar için çok faydalı. Ben bunda çok kullanıyorum selfie stick'i. Bunda olması da gayet hoşuma gitti. Şimdi açayım bakalım hangisi daha uzun olacak. Yani aşağı yukarı aynı gibiler. Hani burada <laughs> D J I Osmo Mobile daha yüksek gibi görünüyor ama hani telefonu geldiği yer aslında aynı. Şimdi bunu kurayım telefonuma. Sonra birkaç deneme yapalım.
Insta üç yüz altmışın kendi app'i var. App'i üzerinden Bluetooth'la direkt olarak bağlanabiliyorsunuz. Kolay yani. Şimdi bunu telefonuma takıyorum. Böyle takılıyor. Bu Insta üç yüz altmış yazısı düz olacak. Şu nokta yukarıda olacak ki telefon böyle düz dursun. Ve şöyle tak diye böyle de sabitleniyor. Bu kadar.
Kayda başlıyor. Bunun özellikle Follow Me modunun çok iyi olduğunu söylüyorlar. Çünkü yapay zeka ile iyileştirilmiş. Yani o şekilde reklamını yapıyor. Çok hızlı hareket ediyor. Tekrar D J I Osmo Mobile altıya dönecek olursak, bunun fiyatı yüz altmış dokuz dolar, bunun fiyatı yüz elli dokuz dolar. Yani arada çok bir fark yok. Bu on dolar kadar daha ucuz. Bu yeni çıktı, bu geçen sene çıktı. Yani ben bu ürünü geçen seneden beri kullanıyorum ve çok memnunum. Söylemiştim hani özelliklerinden çok memnunum. Sadece biraz tasarımla ilgili sıkıntılarım var. Bunda tasarım bir tık daha iyi gibi görünüyor ama özellikleri ne kadar iyi onun için tabii biraz kullanmam lazım. Sonuçta az önce kutusunu beraber açtık. Ama şunu söylemeliyim ki D J I'nin hissi çok daha premium. Bunda tasarımını beğendim. Bunu kullanacağım. Bir süre kullanayım. Ondan sonra sizinle hani beğendim, beğenmedim, şu özelliği, bu özelliği kötü diye detaylı bir video paylaşırım. Eğer kanalıma abone olup bu videoyu like'larsanız. Sevgiler.